Amcam nereye gidiyorsun?
Aşağı.
Gel.
Aha.
Gel bin gel.
Allah razı olsun. İnşallah bir sıkıntı olmaz değil.
Hava sıcak gel. Yok ne sıkıntı olacak gel ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak kaldıramıyorum ayağımı.
Eh, destek al benden.
Bismillah.
Ayaklarını uzat bana doğru, buraya doğru. Heh.
Ha buraya he.
Yok getir ayaklarını amcam şöyle. Sen bana ayağını sal. Ayağını rahat bırak. Serbest bırak ayağını. Aa, kaldı biraz daha. Biraz daha. Heh.
Ha böyle, bunu da böyle.
Aa, aynen öyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Heh.
Ya Allah. Allah razı olsun. Ne murat.
Uy Uydu kente gitmiyor musun?
Efendim?
Uydu kente gitmiyor musun?
Yok yok yok. Ne muradın varsa Allah Teala versin.
Tamam. Amin amin cümlemizden amcam.
Allah razı olsun. Bu ne muradın varsa versin yavrum.
Heh.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Cümlemizden amcam.
Bu sıcaktan.
Heh. Yok kalsın kalsın.
Teşekkür ederim.
Amcam. Bu da soğuk su.
Çok sağ ol. Çok.
Afiyet olsun.